SAHİBİYİZ SANKİ. Kiracısı olduğumuz şu dünyanın, sanki sahibi gibiyiz bu hanın. Ölüm akla gelmez, gelmez insanın. Gidenler geri gelmez, hiç mi ermez aklın? Her gün ayrı ayrı bir heves. Dar gelir bize dünya sanki kafes. Ha gayret dedikçe deriz yetmez nefes. Gidenler geri gelmez, hiçbiri vermez ses. Ne hayaller, ne düşler vardı gidenlerde. Kimileri düşük, kimileri en yüksek mevkide. Bir hırs vardı hiç her birinin kalbinde. Gidenler geri gelmez, bak hepsi bir yerde. Onca hırs, onca gayret yoktu yetinmek. Nerede ne varsa istedi hepsini elde etmek. Geldiğinde Ezrail dedi ki bu ne demek? Gidenler geri gelmez, yine de istemedi ölmek. Hiç uğraşma, boşuna yalvarma, kâr etmez. Vakit geldi dert yanma. Ağlasan da, sızlasan da kurtulacağım sanma. Gidenler geri gelmez. Ölüm hak, hiç unutma. Söz Halil Şükrü GÜLTEKİN.